Selamlar herkese. Videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Football Manager 2025 Mart ayına kadar ertelendi. Yaklaşık 5 ay daha yeni oyunun çıkmasını bekleyeceğiz. Bu süreçte Football Manager 24'e acaba bir güncelleme yaparlar mı vesaire konuşmalar oldu ama pek yapılacak gibi de durmuyor. Yani öyle bir olasılık ben de görmüyorum açıkçası. Yani 2024'ü uzun bir süre daha oynamak zorunda kalacağız, onu söyleyebilirim. Yani güncellemeden kasıt oyuncu profillerinin en azından 25'e göre uyarlanmasını çok isteyen talep vardı ama ne böyle bir cevap oldu ne böyle bir haber oldu. Yani muhtemelen olmayacak. Aynı şekilde oynayacağız. Yeni yapılan profilleri artık Football Manager 2025'te göreceğiz. Bu videoda daha az önce bugün yayınlanan FM Scott'ın yayınladığı güncelleme var. Yani oyunu yapımcıların yapmadığını yine içerik üreticileri yaptı. Şimdi bu yamayı inceleyeceğiz. Ben de yeni yükledim. Biraz baktım. İnceleme fırsatım oldu az da olsa. Şöyle şimdi baktığımda transferlerin hepsi var burada. Salah'ı da burada. Hani evet, transfer olarak kadrolar full. Onda bir sıkıntı yok. Maaşlara baktığımda evet maaşlarda 5.73 doğru. Bir önceki mesela indirdiğim yamada maaş 15'ti. Mesela bu maaş daha doğru, mantıklı. Galiba maaşları da düzeltmişler. Öyle anlıyorum. Tam emin olamamakla birlikte. Bazı oyuncuların profillerine güncelleme yapıldı. Bazılarında yapılmadı. Şimdi hangilerde yapıldı, hangiler yapılmadı bunları tek tek anlamanın pek bir yolu yok gibi aslında. Hani şöyle profillere bakıyorum. Salah'ın profiline bakayım. Yani profiller hemen hemen aynı gibi. Benim gözüme çarpan çok bir fark Barış Alper'de de yok. Bir de Fenerbahçe'ye bakalım. Fred'e bakalım. Yani hemen hemen profiller aynı gibi. Bu güncellemede sadece transfer güncellemeleri yapılmadı. Oyuna da bir sürü oyuncu eklendi. Evet, Football Manager 2025'te potansiyelli olacağı düşünülen bir sürü oyuncu eklendi. Yani kaç tane oyuncu eklendi? Ben baktığımda 500'den fazla oyuncu gördüm eklenen. Mesela Galatasaray altyapısında 14 yaşında Ada Yüzgeç eklenmiş. Bu mesela normalde yok. Zaten 14 yaşında oyuncu olmuyor. Bir potansiyeline bakalım. 129 potansiyel yetenekli bir oyuncu Ada. Mesela oyuna eklenmiş Ada. Başka var mı diye bakıyorum. Mesela Hasan Turan var. 15 yaşında. Oyuna eklemişler. 113 potansiyeli var. Evet, Fenerbahçe'ye bakalım.
Evet, 14-15 yaşında baktığınız üzere Fenerbahçe'de de bir sürü oyuncu eklenmiş. Evet, bayağı bir oyuncu eklemişler bu arada. Tabii profiller bomboş, kötü. Yani üzerinde durulmamış açıkçası ki onu da yani içerik üreticilerin yapabileceği bir şey değil zaten bu. Çünkü her ülkenin bu profillerini yapan ayrı insanlar var. Onların daha çok bilgileri var bu konuda. Evet, şimdi ben bir de genel olarak dünya çapında eklenen oyuncuları şöyle bir liste yaptım. Bakın 15-14 yaşında bir sürü oyuncu var eklenen. Mesela Milan altyapısında şöyle bir çocuk var 15 yaşında. Başka City altyapısından, yani bunlar normalde oyunda yok. Yani orijinalinde oyunun bu oyuncuların hiçbiri yok. Muhtemelen bu oyuncular da Football Manager 2025'te yüksek potansiyelli olarak karşımıza çıkacaklar. Birçok oyuncu var. Milli takımımıza bakın, o alt yaşta eklenen oyuncular var mı? Çok sanmıyorum. Hani çok detaylı incelemek gerekiyor bu yamayı. Evet, burada hemen hemen aynı oyuncular var. Evet, yamaya bakalım. Yabancı sınırımız nasıl bizim kurallar? Onda bir değişiklik var mı? Yok. Orada da bir değişiklik yok. Bunu da değiştirmemişler. Yine aynı, yani 14 yabancı kaydedebiliyoruz. İlk 11'de 8'ini oynatabiliyoruz. Evet, burada da çok bir değişiklik yok. Beşiktaş'a da bir bakalım. Profiller çok böyle kafamda değiller. Hani farklılık var mı yok mu? Çok bence yok gibi. Daha çok bunlar oyuncu eklemişler bence. Ben öyle anlıyorum. Yanlış yerdeyiz. Beşiktaş'ta bir ekleme yok mesela. A takımda olabilir mi? Genelde oyuna eklenen oyuncuların yaşları çok küçük tabii, 14-15 yaşlarında. Dediğim gibi bunların bazılarının potansiyeli çok yüksek. Mesela Milan altyapısındaki 15 yaşındaki çocuğa bakalım. 187, evet, bayağı yüksek bir potansiyel. Ya bu potansiyelleri neye göre vermişler? Tabii ki yani araştırma ekiplerinin yaptığı şekilde olmasını bekleyemeyiz. Ama yine de uğraşmışlar, emek vermişler. Oyunun yapması gerekeni içerik üreticileri yapmak zorunda kaldı bu. Keşke yani bunu Oyunun yapımcıları yapmış çünkü zaten halihazırda oyun bir ay sonra çıkacaktı. Football Manager 2025'in oyuncu profillerinin neredeyse tamamı hazırdı. Şu an hazır zaten. Yani o profiller 24'e eklenebilir miydi? Belki eklenebilirdi. Şimdi oyun Mart'ta çıkacak. Normal şartlarda zaten Ocak'tan sonra bir profil güncellemesi her zaman geliyor. Yani şu an yapılan profiller de biraz boşa gitmiş gibi. Çünkü Ocak'tan sonraki oyuncu performanslarına göre profiller yeniden yapılacak muhtemelen. Yeni bir takvim oluşmuştur onunla ilgili mutlaka. Yani yapılan bütün oyuncu profilleri boşa gitti. Keşke güncelleme yapsalar. En azından bu 5-6 aylık süreci daha hani biraz da en azından keyifli oynardık. Çünkü oyunun ertelenmesine gerçekten üzüldük. Mesela Barcelona altyapısında yine 14 yaşında bir çocuk var. Potansiyeline bakalım, 157. Hatta şöyle yapalım. Özellikler. Buna nereden bakıyorduk? Gizli özellikler, aynen. Potansiyel. Evet. Ben en 150 olanları ekledim sadece. Bu 150'nin altında bir sürü oyuncu var. Bu oyuncuların hepsi oyuna yeni eklenen oyuncular. Evet. 178 var, 169 var. Tabii mevcut yetenekler inanılmaz kötü. Mevcut yetenek bu kadar düşük olduğu zaman potansiyele erişmesi çok uzun sürüyor. Çok da zor oluyor. Sadece şu olmuş benim anladığım, hani oyuncu oyuna eklemişler, bir potansiyel vermişler. Yani profillere hiçbir şekilde dokunulmamış. Muhtemelen mevcut yeteneğe göre profiller otomatik olarak verilmiştir. Dediğim gibi sonuçta bu insanlar içerik üreticileri, hani bu kadar yapabilirlerdi, bu kadar yapmışlar. Ya denemek istiyorsanız, kullanmak istiyorsanız ben linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. İndirip deneyebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.